Trump'ın dünyanın değişik ülkelerine yönelik İngiltere dahil olmak üzere başlattığı bu savaşın merkezine Çin'i koymasının nedeni nedir? Bunun üzerinde durmaktan yarar var. Çünkü bu sadece bugün değil, önümüzdeki 25-30 yılın küresel güç ilişkilerinin yeniden şekillenmesini sağlayacaktır. Bizim meseleyi daha iyi anlayabilmemiz için birkaç tane Çin'le ABD arasındaki ilişkiler bakımından veri sunmak istiyoruz. Biliyorsunuz Çin'in nüfusu 1.4 milyar, ABD'nin ise 340 milyon. Çin'le ABD'nin yüz ölçümü 9,5 milyon metrekare ile birbirine eşit bulunuyor. Çin'in 2024'teki gayri safi milli hasılası 19 trilyon, ABD'nin 29 trilyon. Çin'in kişi başına düşen milli geliri 13 bin dolar, ABD'ninki 85 milyar dolar olarak belirlenmiş. ABD'nin 2024 yılındaki bütçe açığı 1.8 trilyon, Çin'in yaklaşık olarak 600 milyar dolar. 2025 yılının ilk 3 ayında ABD'nin bütçe açığı 532 milyar, Çin'inki ise 180 milyar dolar olarak verilmiş. Dünyanın tüm ülkelerinin 2024 yılındaki borcu yaklaşık olarak 104-105 trilyon dolar. Çin'in 16 trilyon dolar dış borcu var. ABD'nin 37 trilyon dolar borcu var. Yani dünyadaki bütün borcunun %37'si ABD'ye ait, 16,5'u ise Çin'e ait olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Çin'le ABD'nin ithalat ihracatı ve özellikle Trump'ın en çok itiraz ettiği Çin bizi sömürüyor dediği nokta şu: Çin'in ABD'ye ihracatı yaklaşık olarak 468 milyar dolar. ABD'nin Çin'e ihracatı ise 168 milyar dolar. Yaklaşık olarak 300 milyar dolar Çin'in ihracat fazlalığı görülüyor. Tam da Trump burada diyor ki ülkeme fazla mal gönderiyorsun, benden az mal alıyorsun. Onun için ihracat farklılığımız var, sen bizi sömürüyorsun diye tanımla yapılıyor. Bunun için de önemli stratejik ürünlere vergi getirmeye başladı. Gerçekten bu uygulanabilir bir politika mıdır diye baktığımız zaman Trump'ın birinci döneminde bazı şirketlerin merkezini Çin'e taşıdığı ortaya çıktı ve orada çok az vergi ödüyordu. ABD merkezli olan özellikle bilişim teknolojisinde, yapay zeka teknolojisinde ki şirketlerin çok önemli bir kesiminin merkezleri Çin'e kaydırılmış durumda. Bunun nedeni şu: Çin önemli bir ucuz iş gücüne sahip olan bir ülke.
İki, geçmişten farklı olarak nitelikli üretim yapan, üretim sistemi oldukça gelişmiş olan bir ülke konumundadır. Çin'deki üretimi 150-200 dolarken bu Avrupa ve Amerika'ya giderek 2000 dolara kadar çıkabiliyor. Ve burada çok muazzam bir artı değer ve maksimal kar var. Uluslararası şirketler bu bakımdan çok yoğun bir kar elde ediyorlar. Tabii yoğun karlarla birlikte aynı zamanda Çin devleti de maksimal düzeyde bir sermaye birikimi gerçekleştiriyor. Çin bu sermaye birikimiyle hem uluslararası ilişkilerde önemli yayılma ve etkinlik alanı sağlıyor. Örneğin Afrika'da, Latin Amerika'da, Asya'da Çin savaş sanayisinden çok esas olarak da ekonomik yayılmacılıkla ülkelerde çok önemli bir güç olmaya başlamıştır. 2008 yılındaki dünya çapındaki küresel krizde ABD ve Avrupa Birliği'ni krizde çıkartan ülkelerin başından Çin geliyordu. Çin elinde birikmiş trilyonlarca doları bu ülkelere aktararak aslında onların krizden çıkmasını sağladı. Tabii bunu yaparken aynı zamanda Çin'in dünya çapında hem Amerika'ya hem de Çin ekonomisi üzerinde ciddi bir etki gücü oluşturdu. Ve dünyada Japonya'dan sonra ABD tahvil senetlerine sahip olan en önemli ülke, ikinci ülke Çin geliyor ve Çin'in elinde bugün yaklaşık olarak 9 milyar dolarlık ABD tahvil senetleri bulunuyor. İstese bunları satabilir. Peki ABD Trump'ın bu söyledikleri Çin'e ambargo uygulayarak ya da vergiler arttırarak kendi ülkesine küresel şirketleri çekebilir mi? Bunu çekemeyeceğini çok net olarak söyleyebiliriz. Çünkü küresel sermayenin ana unsuru maksimal kar elde etmektir. Ortaya çıkan tabloda biz şunu görüyoruz. Mevcut istatistik verilere baktığımız zaman 2035 yılında Çin dünyanın birinci ekonomisi olacak. ABD ikinci, Hindistan üçüncü sıraya. Bu verilere baktığımız zaman Çin önümüzdeki dönemlerde dünyanın ekonomik sistemi üzerine önemli bir güç olacağını gösteriyor. ABD Çin'le rekabetinde bu çatışma alanını genişleterek aslında Çin'i Pasifiklerde hem askeri hem de ekonomik olarak tutmak istiyor. Yani bu alanda sıkıştırmak istiyor. Fakat mevcut verilere baktığımız zaman bunun böyle olmayacağını görebiliyoruz ve Trump hemen çok yüksek vergilerden bahsetmekle birlikte ne yaptı?
Bir kısım maddelerde vergi indirimini muaf tuttu. Örneğin Apple'ın, Microsoft'un faaliyetlerinin engellenmemesi için bunları muaf tuttu. Ama Çin buna karşı çok daha üst düzeyde bir reaksiyon gösterdi. Vergi karşı vergiyle gitti. Ama aynı zamanda bilişim teknolojisinden kullanılan nadir elementlerin satışını durdurdu. Vergisini arttırdı. Bu bakımdan Çin, ABD'ye boyun eğmeyeceğini, çatışmaya karşı aynı şekilde cevap vereceğini çok net olarak gösterdi. Trump gelinen aşamada Çin Devlet Başkanı Xi ile görüşmek istediğini, yüzde bu meseleyi çözmek istediğini ama bunu söylerken heyetler olmadan değil de baş başa yapmak istediğini söyledi. Çin dışişleri politikasında böyle bir şeyin olmadığını söyleyerek reddetti. Yani bu çatışma alanı aslında ABD'nin ekonomik bakımda her ne kadar dünyada güçlü olmasına rağmen gayri safi milli hasıla ve özel kişi başına düşen ekonomide halen dünyanın birinci ve en güçlü ülkesi olmasına rağmen Çin'in dünya çapında ekonomik ayırmacılığıyla karşısında ciddi bir rekabet sorunu yaşamaya başladığını gösteriyor. Bu esas olarak sadece Çin'in gelişmesini engelleme değil, aynı zamanda ABD'nin dünya çapındaki gücünü de kırmaya başladığını görüyoruz. ABD'nin Çin'e karşı başlattığı ekonomik savaş küresel dünya sistemi içerisinde yeni bir krizi tetikleyecektir. Ekonomik kriz tetikleyecektir. Bu aslında 3. Dünya Savaşı denen ya da yeni bir küresel savaş olarak tanımlanan denen olgunun kendisi budur. Bu olgunun içerisinde Çin'in kaybeden değil, güçlenerek çıkabilen bir ülke konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Çin özellikle bilişim teknolojisinde yaptığı devasa atılımlar ve yenilenme hareketi sadece iç dinamikleriyle değil, aynı zamanda bölgesel ve uluslararası alanda geliştirdiği hamlelerle dünya ekonomisinde önemli bir rol alacaktır. Çin'le dünyanın diğer ülkeleri, özellikle Avrupa Birliği ile Çin arasında yeni bir ekonomik yakınlaşmanın olmaya başladığını, ABD'nin stratejik müttefiki olan Kanada ile Çin arasında bir ittifakın başladığını görüyoruz ekonomik anlamda ve bu ABD'nin bir adım gerilediğini, Çin'in bir adım ilerleyeceğini söyleyebiliriz. ABD kendisi dışındaki bütün küresel kapitalist ülkelerle girdiği rekabette istenen sonucu elde edemeyeceğini, bunun Çin'in değil tersine ABD'yi yeni bir krize sokacağını söyleyebiliriz.
Çin'in yayılmacılığının temel birkaç bölge stratejisi var. Afrika ve Ortadoğu. Orta Doğu'da hiç şüphesiz ki Suriye'deki değişimler Rusya ve Çin bakımından bir dezavantaj oluşturmuş. Çin'in Esad rejimiyle yaptığı anlaşmalar çerçevesinde eğer Esad rejimi iktidarda kalsaydı tüm Suriye'nin ekonomik inşaatından tut petrol üretimine kadar, enerji üretimine kadar bütün alanlarda Çin önemli ölçüde inisiyatif sahibi olacaktı. Ama güç dengeleri değişince Çin'in burada bir adım geriye düştüğünü söyleyebiliriz. Ama aynı zamanda Çin'in Suudi Arabistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri'yle, İran'la olan ilişkileri bakımından son derece önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Bugün ABD'nin İran'la çatışmasının ve İran'a yönelik saldırının bir diğer faktörü de aslında Çin'le ABD, İran arasındaki ilişkilere dayanmaktadır. Çünkü İran'ın beslenmesinde Çin'in çok özel bir rolü var. Enerji kaynaklarının önemli ölçüde İran'dan sağlıyor. Yaklaşık olarak yılda 180-200 milyar dolarlık bir enerji ithal ediyor İran'da. Çok ucuz ve kaliteli bir petrol ithal ediyor. O aynı zamanda İran'ın hayat iç dinamiklerinde bütün ambargolara rağmen ayakta kalmasını sağlıyor. ABD başka ülkelere ambargo uygularken, örneğin Türkiye'nin birçok şirketine İran'la ilişkilerden dolayı ambargo uygularken, ama Çin'e karşı bunu gerçekleştiremedi bugüne kadar. Trump İran'a yönelik enerji dahil olmak üzere çok daha kapsamlı, kuşatıcı bir kısım ambargo kararları alacağını söylerken aslında aynı zamanda Çin'i hedeflediği ortaya çıkıyor. Arka planda Çin'in buradaki ucuz enerji ithalatını durdurmak ve kırmak. Çin'in de İran'a ihraç ettiği sanayi ürünleri teknolojisini engellemeye yönelik bir çaba içerisindedir. Burada ama Çin, İran diplomasisine sessiz bir şekilde Rusya ile birlikte yeni bir konseptin belirlediğini görüyoruz. Çin, Rusya, İran denklemi yeniden şekilleniyor. Bunun karşısında işte ABD ve uluslararası güçlerin, diğer uluslararası güçlerin bir konsepti ortaya çıkıyor ve burada yeni bir rekabet alanı oluşacak. Bakın dikkat ederseniz Trump ilk dış ziyaretini nereye yapıyor? Suudi Arabistan, Kuveyt ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Çin bu arada ne yapıyor? Çin ise ilk kez Mısır'la birlikte Orta Doğu'da büyük bir askeri tatbikat gerçekleştirdi.
Yani tam da Trump'ın gelişine eş zamanlı olarak gerçekleştiriyor. Aynı zamanda Mısır ABD'nin çok önemli bir askeri müttefiki olmasına rağmen Çin'le askeri ve ekonomik ilişkiler geliştirmeye başladığını görüyoruz. Böylelikle Çin Suriye'de kaybettiği inisiyatifi aslında İran, Suudi Arabistan eksenini Mısır'da ekleyerek yeni bir inisiyatif almaya çalışıyor. Hiç şüphesiz ki Çin'in Orta Doğu'ya müdahalesi askeri olmayacaktır. Her ne kadar Çin'e Mısır'a bir kısım savaş uçakları gibi savaş teknolojisi satmasına rağmen asıl buraya müdahalesi ekonomik olacaktır. Bu önümüzdeki dönemde çok daha hızlı bir şekilde gelişecektir. Trump'ın Katar'la, Birleşik Arap Emirlikleri'den, Suudi Arabistan'dan yüksek düzeyde doğrudan sermaye ihracını yapılan trilyon dolarlarla yapılan anlaşması gerçekleştirse de Çin'in Kuzey Afrika ve Orta Doğu'dan vazgeçmeyeceği, buradaki ilişki alanını genişleterek ABD'ye karşı yeni bir denge oluşturacağını söyleyebiliriz. Bu son derece önemli bir unsur oluşturuyor. ABD-Çin rekabetinin bir arka planında aslında Türkiye'dir. Son yıllarda ABD ile Türkiye arasında bölgesel stratejiler bakımından bir çatışmanın, rekabetin olduğunu biliyoruz. ABD'nin Biden'la başlayan, şu ana kadar Trump'la devam eden Ortadoğu siyasetinde Türkiye'nin çok ciddi bir rol alamayacağını ortaya çıkmış görünüyor. Artık Türkiye bir biçimiyle ABD'nin Suriye merkezli olmakla birlikte ABD'nin belirlediği stratejiye uygun davranma eğilimini görüyoruz. Çünkü Orta Doğu'da İsrail'in söylediği her adım, her politika Trump ve ABD tarafından kabul gören ve uygulanan politikadır. Ama Çin'in Orta Doğu politikasında özellikle Filistin meselesinde İsrail'le açık bir çatışma alanı olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Çin'in Türkiye ile olan bir kısım diplomatik ve esasen ekonomik ilişkiler geliştirdiğini görüyoruz. Ve bunun karşısında Türkiye'nin de Çin'e bir kısım önemli tavizler verdiğini görüyoruz. Bunun başında ne geliyor? Uygur Türklerine yönelik kısıtlanmalar ve sınırlamalar. Yani Türkiye'de bulunan Uygur Türklerin faaliyetleri önemli ölçüde durdurulmuş ve kontrol altına alınmış bulunuyor. Nedeni nedir? Çin'in Türkiye yaptığı ekonomik yatırımlar karşısında onlara verilen tavizler. Çünkü Uygur Türkleri, Sincan meselesi Çin'in en hassas konularından bir tanesidir. Bundan dolayı Türkiye sürekli sıklıkla tek Çin vurgusunu yapıyor. Hemen hemen her koşulda, her diplomatik ilişkide Çin'in tek Çin stratejisine bağlı olduğunu ve onu desteklediğini söylüyor. Yani bu hem Tayvan hem de Sincan bölgesi açısından bunu ifade ediyor. Onlar da Türkiye'ye bir kısım ekonomik yatırımlar yaptıkları gibi geçmişte olduğu gibi bir kısım krediler aktarıyor. Bunun için Türkiye ABD ile Çin arasında yeni bir denge oluşturmaya başlamış görünüyor. Hiç şüphesiz ki ABD ile olan askeri ve politik diplomatik ilişkiler son derece önemlidir. Türkiye bunları dışlayarak bir adım atma şansının olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunun Suriye ve Irak politikalarında, Doğu Akdeniz politikalarında, Kıbrıs politikasında çok net olarak gördük. Türkiye ABD'nin belirlediği çizgiyi sevmeyerek olsa kabul etmiş gözüküyor. Ama aynı zamanda Çin'in Orta Doğu'da ve Türkiye'deki gelişmesi konusunda da Ankara yönetimi Çin'le yeni hızlı bir kısım ekonomik ilişkiler geliştirdiğini görüyoruz. Bu da Çin'in uluslararası ve bölgesel yayılma stratejisinde ekonomik gücünü kullanarak hakimiyet sağlamasını bakımından bize örnek olarak karşımıza duruyor. Çin, Türkiye ilişkilerinde politik etki alanı oluşturmaktan çok esasen ekonomik ilişki alanı oluşturarak bir inisiyatif sağlamaya çalışıyor. Belirli bir mesafenin aldığını söyleyebiliriz.